Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Ruhi, Arapça kökenli olan isminiz ruhsal, ruhla ilgili anlamına gelmektedir. Evrenden aldığınız enerjiyi kendinize çekiyorsunuz. İnsancıl yönleriniz ağır basıyor. Barıştan yanasınız. Mantıklı hareket etmeniz az hata yapmanızı sağlar. Pratik zekalısınız. Hızlı hareket edersiniz. Fakat bazen o kadar çok şey düşünürsünüz ki sonunda karar vermekte zorlanırsınız. Olumsuz özelliklerinizin başında aniden öfkelenmeniz gelebilir. Fakat saman alevi gibi bu siniriniz çabuk söner. Kimi zaman hoşgörüsüz hareketlerde bulunabilirsiniz. Güçlü ve saygın insanlardan hoşlanırsınız. Güzellikten ziyade zeka sizin için daha önemlidir. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. İsminiz sizi insanlar tarafından sevilen, çok sevimli, kolay ve iyi huylu bir kişi yapıyor. Başkaları arasında sürtüşmeyi önlemek için her şeyi yapabilirsiniz. Müzikal veya sanatsal yeteneklere sahip olabilirsiniz. Ancak çabalarınızı bir şeyi başaracak kadar uzun bir alanda yoğunlaştırmakta zorlanabilirsiniz. Kendinizi şanslı olarak hisseden, çevrenizdekileri de mutlu görmeyi arzu eden ve insanlar arasında uyum yaratmak için çabalayan bir yapınız bulunuyor. Arzularınızı ve duygularınızı disipline etmekte zorlanıyorsunuz. Çok idealist ve pratik değilsiniz. İş dünyasında başarı elde etmekte zorlanabilirsiniz. Ertelemeye karşı iyi niyetli olsanız da yerine getirmekte zorlandığınız vaatlerde bulunmaya eğilimlisiniz.
Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz.